K R V G'de bakalım. Kerban Gıda Yıldız Pazar hissesi arkadaşlar son çeyrek bilançosunda yüz altmış iki milyona yakın e, kar açıklamış şirket. E, son bir yılda yüzde yirmi sekiz nokta altmış civarında bir prim kaybı söz konusu. Son yılbaşından bu yana ise yüzde yirmi beşlik bir prim kaybı var. Burada e, on altmış beş önemli bir destek ve tutunma bölgesiydi. O bölgenin bile altına gelmiş. Yani şu anda halka arz fiyatının bile neredeyse altına inecek. Yani tam oralarda ise de işte o bölgelere kadar bir gelmiş. Burada iki tane gap boşluğumuz var. Biri kapanmış gibi görünüyor. Şu anda sat konumunda ve negatif. Buralar bir alım fırsatı mı? Alım fırsatı gibi duruyor. Alım bölgesi değil ama alım fırsatı gibi duruyor arkadaşlar. Özellikle e, şurada dokuz yetmiş bölgesinin üzerinde fiyatlı olması e, hisseyi alım fırsatı olması açısından e, avantajlı kılıyor. E, ama yok ben daha güvenli alım düşünüyorum diyorsanız arkadaşlar on altmış beşlere kadar tekrar yükselmesini bekleyin. Ondan sonra ilk hedef on bir on beş ve on üç yirmi dokuz olacak şekilde hareketin yukarı doğru çıkmasını bekleriz. Ama şu anda sat konumunda ve negatif. Sadece dokuz yetmiş bölgesinin üzerinde bulunuyor olması için bulunduğu için biz olumluyuz. Onun dışında arkadaşlar şu anda sat konumunda olduğunu söyleyelim. Hacim de fena değil.